Şu an Rabiatül Adeviye annemizin kabrine gidiyoruz.
Abi nasıl küçük yapacağım ya?
Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Yardım etsene gelin.
Evet, Zeytin Dağı'ndayız şu anda.
Şöyle erkekler bir tarafa, bayanlar, erkekler sol tarafa.
Evet, salon burada. Burada
Girebilirsiniz, oraya girebilirsiniz yani.
namaz kılmak için yer var.
Misafirler.
Buraya girilebiliyormuş. Ellam. Burası. Dua edeceğiz şimdi. Şu anda Kudüs'teki en büyük kiliselerden birindeyiz aynı şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi farklı farklı semboller, resimler var yine. Koca koca duvarlar asılmış. Böyle. Hazreti Meryem'i temsil ediyor muhtemelen. Görüntü. Burada Hazreti İsa'nın ağladığı yer olarak temsil edilebilir. Bu şekilde gösterebiliriz. Kilise gerçekten büyük. Baya baya. Burada Hazreti İsa'nın oturup ağladığı, Kudüs'e baktığı taş olarak nitelendiriliyor. Şöyle girelim. Şu anda hiçbir şekilde bilmediğimiz bir yere girdik. Hristiyanlara ait olduğunu biliyoruz sadece. Değişik bir fantastik yapısı var tünelde. Şu kapıdan girdik. <laughs> Nurlu 3 kişi geliyor.
Bak bak ne yazıyor? Homeless.
Vay be. Bu ne lan? <laughs> Ne yapıyor bu? Ne yaptı zaman?
Evet, şu anda bir sürü lambanın olduğu bir yere girdik.
Buraya acaba? Şu farklı değil mi oğlum?
Farklı bir yer.
Burada eğilerek girme, girme, girme.
Doğru diyorsun.
Eğilerek girme.
Buradan girelim. Hazreti Meryem ve oğlu galiba. Bayağı gerçekçi yapmışlar. Ve de aynı şekilde. Enteresan bir yapıya sahip. Neresi olduğunu bilmiyoruz. 19 Ağustos Cumartesi sabah saat 5. Sabah namazına farz 10 dakika sonra kılınacak. Ezan yarım saat önce okundu. Caminin içi bayağı dolu ve insanların çoğu Kur'an-ı Kerim okuyor. O çok müthiş bir şey. Sanki gündüzmüş gibi. Hatta yani cuma namazına geliyorlarmış gibi camiye geliyorlar. Bu da gerçekten çok hoş bir şey.
Ön safları hiçbir zaman boş olmuyor Allah'a şükür. Hep dolduruyorlar. O bakımdan gerçekten hoş. Buradaki son günümüzü yaşadık. Şimdi Mescid-i Aksa'dan ayrılıyoruz. Kubbetü Sahra'ya veda ediyoruz. Tabi bugüne kadar hiç görmemiştik. Ama şu anda İsrail askerleri şu an Mescid-i Aksa'nın ana kapısının önündeler. Niye bilmiyorum. Ama orada bekliyorlar. Bir şey olmuş demek ki. Cenaze vardı. Bugün cenaze namazı kıldık burada. Şimdi Kubbetü Sahra'ya gidiyoruz. Orada iki rekat tahiyyetül mescid namazı kılıp yola çıkacağız inşallah. Hadi hayırlısı, Allah yolumuzu açık eylesin. Allah inşallah bir daha gelmeyi nasip eyler. Bakalım nasıl bir şekilde gelme imkanı bulacak mıyız? Şimdi çok devrik oldu ama şu anda bu sıcağın altında beyin şeylemesi geçiyoruz. Beynim eriyor. O bakımdan evet, kıble mescidimiz. Evet, oraya elveda diyoruz. Oraya da elveda dedikten sonra yola çıkacağız Allah'ın izniyle. Bismillah. Şu anda Kudüs'ten çıkıyoruz. Bugün 20 Ağustos Pazar, saat 2'yi 5 geçiyor. Mehmet Eyvaz'ın doğum günüymüş. Gel. Heh, bu kardeşimizin doğum günü. Bunu doğum günü hediyesi olarak buraya getirmiştik. Hediyesini aldı. Tabii o kendi kendine ısmarladı. Biz ona hiç para vermedik. Şimdi dönüyoruz Ürdün Amman'a.